Merhaba. Ekim ayı bildiğiniz gibi meme kanseri konusunda farkındalık ayı. Dünyada olduğu gibi ülkemizde de kadınlarda görülen en sık kanser türüdür. Meme kanserinin oluşması, memenin içinde bulunan süt bezlerinin ve süt kanallarında bulunan hücrelerin kontrolsüz bir şekilde büyümesi ve değişime uğrayarak çoğalmasıyla ortaya çıkar. Meme kanseri oluşumunda en çok bildiğimiz e, risk faktörleri genetik faktörlerdir. Ailesinde genetik olarak meme kanseri olan kadınlarda bu risk daha yüksektir. Genetik faktörler dışında e, kişinin sigara kullanımı, alkol tüketimi, beslen, e, beslenmede dengesiz beslenmeler, fiziksel aktivitenin azalması, aşırı kilo alımları ve çevre kirliliği de etkili faktörlerdendir. Kişilerde bir meme kanseri geliştiği zaman en sık karşımıza çıkan bulgu memesinde farklı bir kitle oluşumudur. Kitle ele gelen, bazen de gelmeyen, deride çekintiye yol açan, meme başında çekintilere, göçüntülere, geri kaçmalara yol açan bir durumla da gösterebilir. Meme derisindeki kızarıklıklar e, bazen önemli olabilir. Ayrıca meme derisinde görülen portakal kabuğu görüntüsü de çok önemli bir bulgudur. Koltuk altında bulunan lenf bezlerinin büyümesine bağlı olarak sertlik, şişlikle de kendisini gösterebilir. Ayrıca meme başından sürekli olarak kanlı bir akıntının olması meme kanseri için e, önemli bulgulardan biridir. Meme kanserinin teşhisi için öncelikle kişilerin kendisini kontrol etmesi gerekir. Düzenli kişisel muayeneler e, meme kanserleri tespitlerinde vakaların yüzde yetmişini oluşturur. Bu nedenle e, kadınlarımızın mutlaka muayene konusunda, kendi kendi muayene konusunda bilgilendirilmeleri gerekir. Kendi muayeneleri dışında hekim muayeneleri de çok önemlidir. Belirli aralıklarla düzenli hekim muayeneleri gerektiğinde ultrasonografi, mamografi ve M R dediğimiz destek görüntüleme yöntemleriyle meme kanserini e, çoğunlukla e, tespit etmekteyiz. Meme kanserinden korunmak için öncelikle dengeli beslenmek, fizik hareketlerimizi artırmak, stressiz bir hayat yaşamak, varsa genetik yatkınlığımız öncesinden tespitini yapmak gibi önemli e, bazı uygulamaları yapmak iyi olur. Meme kanserinde en önemli unsur erken tanıdır.
Erken tanı sayesinde sağ kalım oranı artacaktır. Bu nedenle erken tanı için mutlaka ve mutlaka her zaman kişilerin kendisini kontrol etmesi ve düzenli olarak hekim muayenesi öneriyoruz. Unutmayın, erken tanı hayat kurtarır.